Değerli arkadaşlar, gıybet ve iftira kul hakkı olduğu için onları affettirmeye sadece tövbe kafi gelmez, gelmiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Gıybet edilen kimse affetmediği sürece, müddetçe gıybetçi mağfiret olunmaz. Yani o kişiden helallik almak zorundayız. Ben burada bir ölçüden bahsetmek istiyorum. Allah dostları, hocalar, vaizler, evliya, pir, piran, şeyh, kimi takip ediyorsanız edin. Konuşmalar, vaazlar, sohbetler, tenkit ve gıybet üzerine ve sadece eleştiri blokajına kuruluyorsa o tarz sohbetlerden uzak durun. Bediüzzaman'ın bir talebesi var, Zübeyir Gündüzalp. O diyor ki münekkitle oturup kalkma, sen de öyle olursun diyor. Sürekli her şeyi tenkit eden insanların pozitif bir şey ortaya koyma durumları yoktur. Bakın dikkat edin. Öteden beri bazı programlarda konuşturulan hocalar, profesörler, ilahiyatçılar sadece bak sadece birilerinin tenkidi üzerine sohbetlerini oturtuyorlar. Şöyle bir hadis yok. Şunlar şöyle, bunlar böyle, bunlar şöyle, bu zaten yok, bu kaynak sıkıntılı. Sadece tenkit veya birilerinin gıybeti, birilerinin eleştirisi. Burada fikir yok arkadaşlar. Olumlu düşünce yok. Doğurgan, velut bir ortam değil. Kıs şey daire, fasit daire var. İçine çeken ve insanı dibe doğru götüren. Hangi dibe? Allah diyor halakal insane fi ahseni takvim diyor. Ahseni takvimde tam kıvamında yarattım ama sümme radedna ve esfele sabi. O ise kendi iradesiyle aşağıların aşağısına düştü. Biz dinlediğimiz hocalar kimse, dikkat edin. Size imanı, İslam'ı, Kur'an'ı böyle asr-ı saadetteki gibi böyle doyurarak anlatıyor mu? Yoksa sadece birilerinin tenkidi, birilerinin gıybeti, birilerinin eleştirisini mi yapıyor? Sadece objektif nazarla bakın. Oradan sıratellezine en'amte aleyhim, sırat-ı müstakimin neresi olduğunu anlarsınız arkadaşlar. Vesselam.